Fatih şunu yapmış oldu. Ee, zaten defakto olan bir durumu e, literal hale getirdi.
Evet.
Kayda geçirdi.
Bu de facto olan bir durumu de jure hale diyor, diyorlar.
Yaşa.
Evet.
Ya onu da öyle, öyle de söyleyebiliriz.
Evet.
Çünkü e, devlet eksen değiştirmişti, değiştirecekti. Gelişmiş beylik formundan imparatorluk formuna geçecekti. Artık devletin şehzade meseleleriyle uğraşacak, efendime söyleyeyim, lüksü yoktu.
Yok.
Fakat burada emir yok tabii. Münasiptir diyor biliyorsunuz kanununda, kanunda.
Evet.
Ee, tam orijinalini şimdi e, dilimin ucunda aklıma gelmedi ama
Evladımdan her kim esneye saltanat e, şey ola, varis ola, e, nizam-ı alem için e, karındaşın katletmek münasiptir.
yaşa. Yaşayın. Mün, münasiptir.
Anınla amil oluna.
Ağanın namil olma. Münasiptir diyor. Şu cümleyle bu mevzudan çıkalım.
Hatta atam dedem kanunudur, benim dahi kanunumdur.
Ee, Atam dedem kanunudur. Hakikaten ata dede kanunu ta Oğuzlardan beri zaten uygulanan bir şey.
Az, evet.
Bu bütün dünyada.
Yeni bir şey değil. Evet.
Yani bu klasik çağların en büyük meselesinden bir tanesidir.
Tabii.
Bu o, taht meselesi, ülüş sistemi var mesela, değil mi?
Evet.
Selçukluların zayıflaması, yıkılması, kardeş kavgası üzerinedir, değil mi?
Bölüştüm.
İkinci Kılıç Arslan mıydı Haçlılara karşı bu kadar e, göğüs germiş büyük bir kahramanın oluşturmuş olduğu güçlü devlet?
Evet. on bire bölünüyor.
Ondan sonra on bir tane evladı arasında parçalandı ve maalesef Anadolu Selçuklu Devleti ne hale geldi, değil mi?
Evet. Maalesef.
Moğolların oyuncağı durumuna düştü. Yani şunu söyleyebiliriz. Ee, Şehzade katli tarihin ve talihin Osmanlı Hanedanı'na kestiği bir faturadır.
Eyvallah.
Ve bu faturayı aile kendi içinde ödemiştir. Bu fatura Yıldırım Bayezid'den sonra millete kesildi ve Fetret devrinde kardeşler arası Faslı-i Saltanat da denilen bu devirde elli bin civarında Müslüman hayatını kaybetti. Bu kavgalarda. elli bin şehit, elli bin ölü, bunun aileleri, çocukları, yetim kalanları, evleri, barkları, anneleri, babaları. Acıyı düşünebiliyor musunuz? Ne yaptı? Osmanlı padişahları hayvani babalık vasfıyla değil, ümmetin babalığı vasfıyla bu faturayı ailesine kesti.
Evet.
Buna böyle bakmak lazım. İnşallah müstakil bir program yaparız. Çok daha ayrıntıları, detayları var, teknik yönleri var. Bunu konuşuruz.